O dönemde hasta iyileşmelerimiz de artmıştı mesela. Bir ortamda ya da etrafınızda mesela ne kadar iyi bir şeyler oluyorsa siz de bundan etkileniyorsunuz ya da bunun bir parçası olmaya çalışıyorsunuz. Yoğun bakımlar kasvettir genelde böyle. Yani nasıl anlatayım sizlere? Yan tarafınızdaki hasta kalp krizi geçiriyor, müdahale ediliyor. Diğer taraftan hasta bağırıyor ağrısı olduğu için. Diğer tarafta monitör sesleri, sürekli bir koşturmaca, bir aksiyon durumu söz konusu yoğun bakımlarda. Yani hiçbir zaman ritmin düşmediği, her daim ses oranlarının çok yüksek olduğu bir yerden bahsediyoruz. Genelde de negatif duyguların ön planda olduğu bir yerdir. Bizim bu Down sendromlu kızımız böyle yoğun bakıma neşe katacak şekilde geldi. Ben hayatımda bu kadar pozitif az insan gördüm yani. Gelen ekipten herhangi bir sıra, günün o gece çalışan bir hemşiresi suratı asık içeri girmiş olsa dahi kızı görünce hemen gülmeye başlıyor ve ekibe inanılmaz bir pozitif şey katıyor. Kendisi yirmi yaşlarında falan bir Down sendromlu kızımız. Maalesef ki çok tatsız, nasıl anlatayım size? Toplumun ya da ailesinin maalesef ki bu arada zarar verdiği bir çocukluktan bahsediyoruz. Tacize uğramış bu arada bu Down sendromlu kızımız dayısı tarafından. Bu pozitifliklerin arasında bazen dayısının ismi geçtiğinde ya da işte buna benzer bir şey olduğu zaman, mesela o akrabalık ilişkileriyle alakalı olduğu zaman bir anda bir surat değişir, tepki göstermeye başlar ve çok bariz anlayabiliyorsunuz o bir posttravmatik bir hareket. Tam detayını yani tabii ki bilemezsiniz hiçbir zaman. Bu size de kalmamıştır. Yani sonuç olarak o hastanın mevcut probleminden dolayı, yani size gel- geliş sebebiyle ilgilenirsiniz hastanın. Bu tırnak içinde söylüyorum. Biraz işin dedikodu kısmına kaçıyor. Bu pozitif kızcağız her nöbette böyle kendince şeyler yapar, tatlışlıklar yapar, tatlılıklar yapar böyle ekibe. Kızlarla arası tabii ki iyiydi ama erkeklere karşı hep böyle bir daha bir ılımlı yaklaşırdı. Her nöbet böyle kendince, aa bugünkü sevgilim işte benim sevgilim, o benim işte şeyim falan böyle erkek arkadaşım diye böyle ekipten birini seçerdi her gece, her nöbette falan böyle. İşte bir gün böyle hani moralini yerine getirmek açısından, hastanın pozitife çekebilmek adına e, açıkçası ekibin içerisinde böyle onun en dediği, böyle en sevdiği ekip arkadaşlarımızdan, hemşirelerden bir tanesi ile böyle aslında tamamen kurmaca olan bir düğün organizasyonu gibi bir şey yaptık böyle. İşte saçlarını falan topluyoruz. İşte böyle yanlardan hazırlanıyor böyle. Ah çok güzel oldum, ah şöyle oldum, böyle oldum hasta böyle. Bayağı böyle pozitifliklerin içerisinde bir nöbetti ki İnsan psikolojisi inanılmaz kıymetlidir. Pozitife geçtiğiniz anda, yani duygusal anlamda, her anlamda vücudunuz reaksiyon göstermeye başlıyor pozitif anlamda. Yani solunum probleminiz var ise, moraliniz iyi ise daha iyi nefes almaya başlıyorsunuz. Ama anksiyeteniz varsa ya da nasıl anlatayım, bir problem olacakmış hissi varsa, o huzursuzluk hissi varsa üzerinizde mutlaka bu durum sizin solunumunuzu daha fazla problemli bir hale dönüştürür. Bu hastada da sabahında nitekim ki zaten kan gazı dediğimiz böyle hastalardan düzenli aldığımız bazı değerler var. Hastanın kan gazı belki de o güne kadar hiç olmadığı kadar iyi bir noktaya ulaşmıştı. Nitekim böyle günler birbirini takip ediyor. Ancak bu pozitif kızımız günler arttıkça, çünkü bizler de yoğun bakımlarda maalesef ki hastalara müdahale etmek adı altında işte düşünsenize her gün bir tarafınız iğneyle batırılıyor ya da bir yatağın içerisinde mahkum kalıyorsunuz ve kadar hareket etmeye çalışsa da kilolu bir kızımızdı bu arada kendisi. Boyu bir elli altmışlarda falan ama maalesef ki yüz otuza yakın bir kilosu vardı.
Hastalığı neydi?
Down sendromu aslında ama akciğer problemi bize geliş sebebi, yani asıl gelme sebebi bir akciğer problemiyle geldi. Yani solunumu, nefes alamama problemiyle geldi. Genelde kilolu insanlarda işte böyle uyku apnesi de olabiliyor ya da uykuda nefes almada problem durumları da oluyor. Sıklıkla karşılaştığımız ya da işte kilonun da etkilediği genelde böyle nefes almada zorluk, bu tarz problemlere sebep olabiliyor. Ki Down sendromlarda bildiğim kadarıyla bu oran biraz daha yüksek nefes alma problemleriyle alakalı. Bize solunum güçlüğüyle gelmişti hasta ve düzenli hastanın işte kan gazı değerlerini takip ediyoruz ve bir sonuç elde etmeye çalışıyoruz. Basınçlı hava dediğimiz cihaz aracılığıyla bir basınçla suratınıza havayı üfler böyle. Bu da akciğerlerinizi açmaya yardımcı bir faktördür. Beraberinde işte süreçte bu tedaviyi de uyguluyoruz. Ve daha sonrasında işte hastanın akciğerlerinin işte tamamen açılıp normal nefes almasını sağlayarak hastayı taburcu etme planı içerisine girersiniz normal süreçte. Ancak hem solunumuyla alakalı toparlanmayan, bir türlü toparlayamadığımız ya da işte dirençli bir solunum problemiyle karşı karşıyaydık. Ve her gün hastaya işlem yapılması, o basınçlı makine maalesef ki çok rahatsız edici bir makinedir bu arada. Yani normal gündelik hayatımızı da hiç alışkın olmadığı, normal nefes aldığımızda ya da suratımıza fön makinesi tuttuğumuzda mesela ne kadar rahatsız edici gelmeye başlıyor. Belli bir süremiz vardır buna dayanabilmemiz için. Bunu yaklaşık gün içerisinde altı kere birer saat yaptığınızı düşünün. altı sefer birer saat. Yani günün yirmi dört saatinin altı saatini birileri suratınıza bu cihazı üflüyor.
İster istemez bu çok rahatsız verici bir işlem geliyor. Yani problem yaratıcı, böyle insanı rahatsız edici bir sürece dönüşüyor bu süreç. Solunum problemi giderek arttı ve solunum cihazına bağlamak zorunda kaldık hastayı. O pozitif kızımızı da cihaza bağlama, bu kadar bu kadar hayat dolu bir insanı cihaza bağlamak da yine aynı şekilde gerçekten ciddi anlamda zorlayıcı bir süreçti bizim açımızdan. Sanırsam, yani yanlış hatırlamıyorsam eğer, iki gün ya da üç gün sonra maalesef ki bu kızımızı kaybettik. Kaybetme sebeplerimizin başında tabii ki bu solunum problemi vardı ama kilolu hasta olduğu için çok hızlı bir şekilde zaten yatış süreci iki haftayı geçmişti neredeyse. Ve her ne kadar hareket ettirsek de hastayı, hastalar uzun süre yatağa bağımlı hastalarda biz basınç yaralanması dediğimiz, yani sırtlarında hastaların yaralar oluşmaya başlıyor. Bu yaralar oluşmasında normalde bizim rutin sürecimizde bizler hastaları işte döndürerek ya da işte o ciltlerini krem sürerek, nemlendirerek biz bu hastaların yaralarının önlenmesini sağlıyoruz. Ancak istediğimiz kadar uğraşalım, yatağa bağımlı bir hasta ve özellikle hassas cildi olan hasta grupları için söylüyorum, yara açılması kaçınılmaz bir hale gelebiliyor. Çünkü bir de vücut özellikle enfeksiyon durumlarında yıkım dediğimiz bir sürecin içerisinde ve o yıkım süreçlerinde bir şeyleri toparlamaya çalışsanız bile o yıkım süreci, işte enfeksiyonun sebep olduğu süreçten kaynaklı olarak yaraların açılmasına biraz daha zemin oluşturabiliyor bu durumlar. Bu kızcağızda da tam kuyruk sokumu bölgesinde yara oluşmaya başlamıştı. Yara çok hızlı ilerledi ve mevcut enfeksiyona bir de yarasının içerisindeki enfeksiyon eşlik etti. Daha sonrasında bu bir sistemik enfeksiyon, yani septik şok dediğimiz bir tabloya dönüştü. Solunum güçlüğü artı septik şoktan kaybettik maalesef.
Hastanenin neşesi gitti.
Ekibin de neşesi gitti, emin olun. Yani belki de bizde bir aya yakın kaldı bu hasta. Son dönemde birazcık bile olsun o kaosun, o negatifliğin hakim olduğu o yoğun bakım bir anda farklı bir şeye dönüşmüştü. Bir havası değişmişti yani etrafı böyle içeri girdiğinizde ki gerçekten bir süre sonra yoğun bakımda bir kasvet kokusu, bir ağırlık oluşuyor ister istemez. İçeri girdiğiniz anda o üzerinize siniyor böyle ve isteseniz de istemeseniz de modunuz aşağı çekiliyor. Ama o dönemde öyle bir ortamda öyle bir şey vardı ki giren herkes bir anda böyle enerjisi toparlıyor falan. Bu emin ol yani bu belki de benim fikrim, belki de bilimsel bir gerçekliği vardır bilmiyorum ama o dönemde hasta iyileşmelerimiz de artmıştı mesela.
Yani çünkü bir ortamda ya da etrafınızda mesela ne kadar iyi bir şeyler oluyorsa siz de bundan etkileniyorsunuz ya da bunun bir parçası olmaya çalışıyorsunuz. Belki tamamen zıttını düşünen ya da olur mu canım böyle bir şey yani hani sırf ortamın enerjisi yüksek diye de işte keyfi yerinde diye insanlar birileri ekstra iyileşmiyordur diye düşünebilirler ancak gerçekten insan beyninin ve insan psikolojisinin o pozitif duygu dediğimiz duygunun o kadar ciddi birbirleriyle etkisi var ki bilimsel olarak o kadar yapılmış binlerce çalışma var bu konularla alakalı. O yüzden ben çok kıymetli bulurum yani. Bu çocuğumuz da farkında olarak olmayarak bütün yoğun bakımın keyfini, enerjisini toparlamıştı. Ama maalesef ki yeniden o kasvet çok kısa süre içinde çöktü yani. Kaybettikten sonra maalesef ki.